ELAZIĞ'da örnek teşkil edecek bir projeye imza atıldı. Çölyak hastası öğrencilere glutensiz tost yapımı için okul kantinlerine tost makinesi ve bıçak seti dağıtılmaya başlandı. Projenin tüm Türkiye'de yaygınlaşması hedefleniyor. Genel Merkezi Elazığ'da bulunan Çölyak ve Glutensiz Beslenme Derneği'nin öncülüğünde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Elazığ Kantinciler Derneği'nin desteğiyle hayata geçirilen projeyle çölyaklı öğrencilere glutensiz tost yapımı için ildeki 130 okul kantinine tost makinesi ve bıçak seti hibe ediliyor.
Kılıçdaroğlu Anadolu Lisesi kantin işletmecisi Erol Bey'e 51. Tost makinesini hediye ediyoruz. Hayırlı olmasını dileriz.
Tüm okullara bu kantinlerine tost makinelerini vereceğiz. Diğer çocuklar gibi bizim özel olan çölyaklı çocuklarımız da o kantinde sıraya girip glutensiz tostunu alabilecek, glutensiz bisküvisini alabilecek, glutensiz cipsini alabilecek.
Projenin tanıtımı amacıyla dernek şubesinde düzenlenen etkinliğe aileleriyle katılan çölyak hastası öğrenciler yeni eğitim ve öğretim döneminde kantinlerde arkadaşlarıyla sıcak tost yiyebilecek olmanın sevincini yaşadı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Okul Sağlığı Uzmanı Suat Toksöz, başlatılan projeyle çocukların rahatlıkla besleneceğini söyledi.
Çocuklarımız çok sıkıntı yaşıyorlardı. Yani beslenmeleri için gerekli ihtiyaçlarını gerekli besinleri bulamıyorlardı. Ama artık bu tost makinelerini ya da bunlara özel bıçaklar falan sunduğumuz zaman artık tostlarını ya da kendileri bir stand oluşturduğumuz zaman rahatlıkla beslenmelerini yapacaklardır.
Elazığ Kantinciler Derneği Başkanı Ahmet Gülhan, projeyi Türkiye'ye yaymak istediklerini dile getirdi.
Bütün okullara birer tane tost makinesi, bıçak takımı, stand ama çocuklarımız için de o mutfakta ayrı bir yer, tost makinesi koyduğumuz yerde ayrı bir yer yapacağız. İnşallah bunu bütün Türkiye'ye yayacağız.
Öğrenciler ve velileri de başlatılan proje için emeği geçenlere teşekkür etti.
Bir çölyak hastası olarak eskiden tost alamıyordum. Şimdi bu projeyle birlikte glutensiz tost ben de alabileceğim. Eskiden arkadaşlarımla birlikte kantine inip onların tost almasını bekliyordum. Şimdi artık ben de projeyle tost alabileceğim.
Bu okulda tostun olmasına çok sevindik. Derneğimize çok teşekkür ediyorum. Elazığ'da ilk yapılmış zaten. Arkadaşlarıyla birlikte beslenme sorunlarının olması bizi çok üzüyordu. Bu tostun olması beni çok mutlu etti. Ya daha fazla da gelişip tosttan ayrı cips, dondurma olup da arkadaşlarıyla karşılıklı onlar aldığında benim kızım da almasına daha çok sevineceğim.